Ne? Ha, oyun style. Helal oğlum, herkes canlı yayın açıyor ya. Ya bu ne düşüyor? Ya bu ne düşüyor? Şuna abone olmayanı sil. Burada 4 abone gelmiş. Bundan bir abone gelmemiş. Bundan 7 abone geldi. Allah Allah. Hasan geldi. De. Lan oğlum ne oluyor he? Geberiyor. Gebereceğim. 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 Ya ne oluyor ya? <clears throat> Boink. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Merak ettim. O as. Evet as as a as. Geldi de. Vanilla. Vanilla. Vanilla bir şey diyeceğim. Anneni.
Lavlı olan yer neresi lan? Lavlı olan yer. Overgrowth parkuru mu? Neresi? Hadi. He, Overgrowth parkuru. Orayı da ben düzgün yapmış mıyım bilmiyorum ki. Aratacağım çünkü indiraf oluyor. Ara. Ara, ara, ara. Senin şu toplulukta attığın oyun nasıl gidiyor lan? Öldüm apne. Civcivleri. Lan ne oluyor? Ya öf, oyun açıldı. Civcivleri niye koy? He, o hapishane. Yok işte. Allah Allah Allah. Oğlum vanilla. Bir de sen şu göstermiştin ya toplulukta. Tamam. Avatarı kullanma. Geç zaten etrafı görüyoruz. <laughs> Bunu neden yaptıysam. Oğlum biz niye bu kadar büyüğüz lan? Anneni. Oğlum bu çok kolay zaten. İkisini de kıralım. Düşecektim.
Bir update getireceğim oyuna. Onu da ekleyeceğim. Söz. Gelme. Al lan şunu. Ya gelme. Gelme diyor. Ha? Gelmiyor lan. Gerçekten gelmiyor. Lan oğlum bu ne? Aha köşeye sıkıştım. Hayır sıkışmadım. Oyun kasma. Heh. 2 tane gerekmiş. Ama ben 3 tane alıyorum. 3 tane koymuşum, 3 tane alıyorum. Uy uy. Heh. Bu yer. Mayhem. Chase. Bura çok kolay, yandan gidiyorsun sadece. Aa geliyorlar. Yo lan. Koşmasam bile olurmuş lan. Burayı gizli yer sandım ne ya. Kendi oyunumu bile bilmiyorum. Hayır. Ay. Ay korktum. Lan zıpla lan. Heh. Biliyoruz ya, biliyoruz, oraya gidiyorum zaten. Köy. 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 Oğlum sen niye kapının önünden? Ana. Ha. Oy. Geçebiliyoruz. Hitbox'ı da yok zaten. He. Gelsene. Lan. Oha. Aa, dur burayı düzenlemem lazım beni. Çabuk. Çabuk.